Hanımefendi telefon attığımızda. Erdal sen de dinle bunu. Hanımefendi günaydın, buyurun.
Günaydın Müge Hanım.
Hoş geldiniz yayınımıza, buyurun.
Müge Hanım, o zamanlar deprem seneleriydi. Ben şimdi çıkartıyorum da. O zamanlar bu taraflar...
Ya pardon, çok özür dilerim. Ben hiçbir dediğinizi anlamadım. Pardon arkadaşlar. Şunu takayım, şuna telefon konuşması bunda iyi duyuluyor. Belki ekranda da iyi duyuluyor da stüdyoda duyulmuyor bazen. Evet.
Müge Hanım,
Efendim buyurun.
deprem senesiydi. O zamanlar buralarda hani tarla işleri olarak yoğunlukla tütün ekiliyordu.
Evet.
Biz de işçi olarak gidiyorduk. Bu beyefendi sürekli içen adam, hani mezar kazıyordum falan diyordu. Zaten içip içip mezarlık kenarlarında sızıp kalan bir adam. O mezarları bile nasıl bir vicdanla kazdı ki sarhoş sarhoş, onu da bilmiyorum. Şimdi biz bunların evlerine yakın arkalarında kulübe gibi, kümes gibi bir yer vardı. Onun arkasında tarlada çalışıyorduk. Hatta tarla sahibinin eşiyle öğlen yemeğimizi oturduğumuzda kadın bizi özellikle uyardı. Çünkü orada tuvalet ihtiyacı tarlada olduğun için hani ağaç kenarlarına falan gidiliyordu. Hani dikkat edin kendinize, nereden çıkacağı belli olmaz diyordu. O ara bir çığlık sesi geldi, bir şey geldi. Bu kadının üzerindeki penye bile hani çöpe atsanız çöpte bile giyilmeyecek bir penye. Kafasındaki tülbent, yani hani evime iyi bakıyordu, mutfağım zengin. Köy yerinde beyefendi herkesin mutfağı zengin. Tarlamızdan her şeyimizi kazanıyoruz, ediyoruz. Canın et mi istedi, kesiyorsun bir tavuk, yiyorsun. Neyine zengin? Bu sağda solda çalışıp aldığı parayı gidip içen birisi. Yani sadece bu değil, o köy civarlarında bütün herkes içiyor hanımefendi.
Sen beni neye kadar tanıyorsun?
Biz oraya işçi olarak gelip çalıştığımızda sen bu kadına, biz tarla sahibi, yalan söylemiyorum.
Siz yalan söylüyorsunuz ya. Gerçekten yalan söylüyorsunuz.
Sen bu kadına kimdi, kimdi, kimdi diyerekten dayak attın, kümes arkasına bu kadına tekme tokat giriştin sen.
Sen yalan söylüyorsun yani. Sen benim içtiğimi nereden bileceksin? Sen ya
O kadın dayak yiye yiye o hale gelmiş.
kümes denilen bir şey yoktu zaten orada. Kümes denilen hiçbir şey yoktu. Yalan söylüyorsun.
Eski ev var. Var.
Kümes denilen hiçbir şey yoktu orada. Siz yalan söylüyorsunuz ya, iftira atıyorsunuz yani bu insanları hani bana
Tamam, yalan söylüyor da odun.
Var mıydı Hacer Hanım?
karşı savaştırmayın.
Seyfi Bey bir saniye, Hacer Hanım'a da bir soralım. Var mıydı öyle evin arkasında
Eski bir ev vardı.
Bir kulübe gibi bir şey diyor.
kulübe gibi bir şey?
Evet, eski ev vardı. Onu da ben yıktım.
Kümes demiyor zaten, kulübe diyor.
Odun. Odun.
Falan almak için çok küçük bir şey kaldı. O da yıkıldıydı.
Tamam, o dönem vardı yani
Evet,
Ya öyle bir
evin
arka
şey yani.
arkasında öyle bir yapı.
tarafta ev vardı şeyin.
Tamam.
Büyük bir açılmış.
Demek ki çok da yanlış söylemiyor hanımefendi Seyfi Bey.
Ya yok, konuştuğu çok mantıklı bir şey değil. Bana iftira atarken yani düşün.
Bir dinleyelim, bir tamamlasın.
Hani zaten yani dinlenecek bir şey değil hocam. Ama anlatsın, dinleyelim.
Bağlanmış, dinleyeceğiz tabii ki Seyfi
Allah'ım yarabbim.
Ben şeyi açığım.
Bey.
Ben her şeye açığım.
Ama şeyi de doğru söylüyor yani. Gerçekten köylük yerde herkesin eğer biraz elini ayağını tutuyorsa, yani biraz çabalarsan.
Yani.
Ya Müge Hanım, inanın.
Bizim bahçenin önü yeşillikti.
Bakın
Her tavuk gelip orayı yumurtluyordu.
ben suçumu kabul ediyorum. Diyorum ki ben bu çocuğu buraya bıraktım.
Siz bakın, siz bence yaşadıklarınızı
Yani milletin bana bu saatten ne çok da
duymaktan hoşlanmıyorsunuz ama ayrıca bebekle ilgili de bir şey söylemişsiniz hanımefendi. Çocukla ilgili de bir şey diyorsunuz.
Yani şu an orada deniliyor ki hani dernek kırığı veya kimsesiz mezarlık var.
herkes aynısını.
Oraya gömüldü falan diyerekten. Yani orada tarla kenarları var Müge Hanım. Onu oraya götürüp beni biri görür diyerekten. Gerek yok oralara götürmesine. Oralarda mesela buralarda tarla aralarında birer metrelik hep arklar vardır. Sular hani tarla sularını çeksin etsin diye. Bu her yerde vardı. Bu zannetmiyorum. Yani öyle bir şey yapsa bile mezarlıklara falan götürdüğünü zannetmiyorum.
Peki çocukla ilgili bir şey biliyor musunuz? Tarla sahibi.
Çocuğu da dövdüğünü biliyorum. Annesi gittikten sonra hatta çocuğa senin yüzünden oldu, senin yüzünden oldu deyip
Çocuğa mı diyordu annen senin yüzünden gitti diye?
senin yüzünden oldu deyip işte tarla sahibinin işi kadını. Şimdi kızdığım konu nedir biliyor musun? O zamanlar buraya çok kolay değildi jandarma falan çağırmak Müge Hanım. 30 tane ev varsa 3 tanesinde telefon vardı. Ve gitsen birine desen ki ben telefonla jandarmayı çağırtıracağım. Çağırmazlar çünkü buranın geleneği burada 6-7 köy vardır. Görmedim, duymadım, bilmiyorum, 7 beladan savar derler. Burada kimse çıkıp da oraya bu şahsın sağlıklı düşünemiyorum diyor ya. Verin.
O zaman getir içelim. Siz ne kadar böyle bir şeysiniz ya. Siz benim bu kadar adi, yani bu kadar alkolik herkes.
Hayır, tarla sahibiyle tarla sahibi size ne söyledi çocukla ilgili?
Niye dedik hani dövüyor dedik de kadından dedi şüphe ediyor dedi. Çocuk da öbür çocuklarına benzemediği için çocuktan şüpheleniyor, kadını dövüyor dedi. Hani oralara, bu taraflara tuvalete falan gitmeyin kızım, sizi de seyreder dedi.
Bakın Şenur Hanım da siz öyle söylerken evet dedi.
Aynen ben köyde duydum yani. Köyde dediler bana cenazeye gittiğimde Aslı'nın cenazesine.
Ha?
Dediler yani bu konular konuşuldu.
Ne dedi? Neden?
Ya şey dedi, küçük oğlundan da şüphe ediyordu zamanında dedi.
Ona benzemediği için.
Evet, benzemediği için.
Ya bu kadar
Nerede Seyfi?
Hatta cenazede ablamla da barışmak için araca soktular.
iftira, bu kadar iftira, bu kadar iftira artık yeter. Ben eşimden ayrıyken kızımın cenazesinde 3 gün evimde kaldım.
Soktu.
Evet, barışmaya çalıştın.
Evet, ablamla barışmak için haberler saldı.
3 gün beraber kaldık. Ben her şeye rağmen bu kadar bir babalık yapıyorsam o annelik yapmadığı için yani tamam
Sizin o iki kardeş birbirine benziyorlar mı?
Yok, benzemiyorlar.
Erdal'la Serdal. Ha?
Serdar bize benziyordu. Çok seviyordum bize benzediği için.
<laughs> Ya. Ya sizce
Hayır, şimdi öyle bir şeylik var ya hani yani yeğenim daha çok bana yakın, bana benziyor. O da benim gibi açık tenliydi.
o beyaz tenliydi. Erdal daha mı koyuydu?
Yok, ben koyu açık değil. Yani o zamanlar yaşım da küçüktü, öyle düşünüyordum.
Ha, aslında Serdar sizin ailenize daha çok benziyordu.
Evet, o zamanlar.
Erdal da Seyfi Bey'in ailesine daha çok benziyordu.
O zaman kaç yaşında? 16 yaşında falandım o zaman doğduğu zaman.
Anladım. O yüzden de Seyfi, yani siz de öyle diyor muydunuz? Hani size benzemiyorsa o zaman biz niye Erdal'a benzeyen çocuk fotoğrafına bakıyoruz ki Erdal'a benzemiyorsa?
Benzemiyor.
ya benzerlik var.
Madem yaşadığını düşünüyor, yerini de
Hayır, sizin göz
Ya
biliyor o zaman.
yapı...
kardeş.
Tamam, İzmit fuarına götürdün. İzmit midir nedir? Oradan bir yerden bıraktın çocuğu. Hiç mi kamera seni çekmedi? Hiç mi arkasından bakmadı bu çocuk neyin nesi? Niye kimse araştırmadı? Nerede bu çocuk Seyfi?
Peki bu kadar sen mantıklı konuşuyorsun. Kamera kaydı, mamara kaydı, fotoğraf çekmedi mi diye. Niye terk edip gittin sen? Onu sorayım.
Kadını öldürecektin.
Dövdün. Dövdün. Yani bu kadar basit yani.
Ya Seyfi bak şimdi buradan kalkacağım.
Dövdün, dövdün.
Seni silindir gibi ezmemek için
Dövdün.
Seyfi Bey,
zor tutuyorum
Efendim?
sen dayağı bu kadar basit diye
yani.
Hocam bakın dayak diyorsunuz ya.
küçümseyemezsin.
Lütfen hocam ya.
Evet, evet,
Bakın.
Ya sen kızını
Hocam
Bakın lütfen diyorum.
bile
dayak değil,
Hani
dövüyordun ya.
işkence.
niye?
Minicik kızını dövüyordun
Bunlar iki
evet.
ya.
kaz... Şimdi konuşturuyor.
Seyfi bak saldıracağım.
Senin,
Seyfi lütfen.
Önce konuşun.
Seyfi Bey,
Konuşun.
Seyfi lütfen itiraf et artık.
senin eşine,
Söyle çocuğum nerede Seyfi?
Bir dakika.
çocuğuna hiçbir canlıya vurma hakkın yok.
Seyfi çocuğum nerede Seyfi?
Şevki Hocam.
Yok.
Seyfi çocuk nerede Seyfi?
Müge Hanım, ben bir şey diyebilir miyim Müge Hanım?
Buyurun.
Seyfi çocuk nerede?
Peki ben buradan teyzeme sesleniyorum. Anneme de sesleniyorum. O zaman bana şunu anneme söylüyorum. Oğlum, ben bunu seninle kaç sefer konuştum? Bayağı bir konuştum.
Evet. Hangisini?
Şunu söylemek istiyorum. O zaman niye sen bana her seferinde oğlum siz ikiz gibiydiniz.
Evet, boylarınız birdi.
Siz çok benziyordunuz birbirinize.
Evet.
O zaman bana niye söylüyordun?
Benzerlik açısından değil. İkiniz aynı boydaydınız da o yüzden. Aynı boydaydınız. Biriniz diyordum bak dayının o...
O zaman anne sen de yalan söylüyorsun. Burada komşularım da yalan söylüyor.
Erdal.
O zaman herkes yalan söylemiş bana.
Erdal beni dinle, ondan sonra konuş. Dayının oğlunu bilmiyor musun? Biri sarışın, biri esmer. Siz de öylesiniz dedim yani. Sen burada ne anladın ki? Anlamadım yani.
Dayımın çocukları da öyle. Hayır, kardeşimin çocukları.
Tamam da gene onlar da gene birbirlerini andırıyorlar. Andırmıyorlar mı?
Ya sen derdin nereye gittik ya? Sen o sarı dedim sana. Dedene de biraz da çekiyor dedim. Uzun yüzü dedim.
Tamam ben bunu bak ben de
Seni yuvarlak. Ama sen anlamadın. Neyin ne, nereden ne çıkarıyorsun? Lütfen bebeğim.
ya ben bir şey çıkartmıyorum.
Bu konuda
Ben de anlamaya uğraşıyorum. Ben bana söylediklerinizi söylüyorum size.
Tamam anlama ama yanlış anlamış işte.
ben o konuda bir şey demedim.
Benim dediğim nokta bu yani. Siz dedim aynı boydaydınız.
Evet öyle dedi.
Erdal, bak ben sana hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Tamam.
Çünkü senin de yaşadıklarını az buçuk tahmin edebiliyorum. Farkındaysan da sana hiçbir şey söylemiyorum. Ama ben sadece bu konuyu araştıran JASAT'a buradan söylüyorum. Çünkü senin bu konu hakkında bilgi sahibi olduğuna eminim. Bak çocuğum, babam burada ben bir kadınla bir adama verdim dediğinde konuştuğumuzda ablam da öyle söyledi, verdi dedin. Şimdi baban sonra dedin
Söylemez bu, andırmıyor bile.
ki babam dedim vermiş. Sonra fuar meselesi çıkınca dedin ki İzmit'te çok bana benzeyen bir çocuk büyütülmüş.
Yapacağız senin.
Beni otobüste gördüler, o çocuğa benzettiler. Sonra kuzenine fotoğraf gönderdin. Yok bana Ankara'daki kuaför gönderdi. Bu benim kardeşim olabilirmiş diye. O da kazak çıktı yani. <coughs> Şimdi bak sen de baban ne derse yani biraz bozacının şahidi şıracıya doğru gitti bu iş. Şimdi açıkçası. Sen anladığım kadarıyla babanı korumaya çalışıyorsun ama bak o çocuk sen de olabilirdin.
Evet.
O nedenle oğlum sen de ne biliyorsan anlat.
Gerçekten ben babamı savunmuyorum.
Ama şimdi baban öyle dediğinde öyle söylüyorsun, baban böyle dediğinde böyle söylüyorsun. Şimdi ne söylerse onun peşi sıra bir şey söylüyorsun. İzmit'e verdi, İzmit'te benzeyen birisi var. Bilmem nereye verdi, bilmem ne.
Bakın.
Oğlum sen de olabilirdin. Ayrıca bak şunun da ben altını çizeyim eğer yanlış anladımsa.
Gerçi tamam Müge Hanım,
Ben
Seni de arıyor
şunu söylemek
Serdar
olabilirdim.
istiyorum. Ben bunları sade
sizdendir ya da değildir demiyorum ben. Hacer Hanım diyor ki ben Seyfi'den diyor. Fakat o sırada sizin ne hissettiğinizi bilmediğimiz için biz bunu konuşuyoruz. Yani o sırada o çocuk da daha sarı falan olduğu için Hacer Hanım da gidiyor geliyor. Ondan dolayı şüphelenmiş olup verebileceğinizin üzerinde duruyorlar. Yani yoksa Serdar sizin oğlunuz değil diye değil.
Yani.
Ama benzemiyor. Konu komşu da onu konuşmuş.
tamam Müge Hanım ben
Sen benzemesen belki sen gidecektin yani. Bilmiyorum hangisi daha iyiydi tabii onu da bilemiyorum da.
Müge Hanım, şöyle söyleyeyim. Bunları ben sadece yaşadığım için babamı savunmak amaçlı hiçbir şey
Hı. Ya
olmadığından sadece bunlar gerçekten benim başıma geldi. İşte bu yaşadığım olaylar başıma geldi. Babamla gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Hiçbir alakası yok bu konuların. Ya da babamı savunuyor gibi görünüyorum fakat öyle de bir şey yok.
nereden biliyorsun?
Sadece bildiklerimi ifade ettim burada ben. Babama yakın olduğumuzu düşünüyorsunuz fakat az önce bir şey sordunuz bana.
Hı.
Fuara bıraktı mı bırakmadı mı konusunda ben size fikrimi de söyledim.
Ne?
Eğer ben babamı bu kadar savunsaydım,
Ne fikrin fuara bırakma konusunda anlamadım.
ha tamam doğrudur işte fuara bıraktı derdim.
Bıraktı mı sence?
Nedir fikrin? Fuara bıraktım demesi konusunda babanın senin fikrin nedir?
İşte ben objektif olarak ortada kalmış bir insan olarak söylüyorum, bu konuyla ilgili gerçekten bilgim yok.
Tamam, fuara bıraktı mı sence baba?
Babam bu zamana kadar bana böyle bir şey söylemedi.
Hı. İnanıyor musun fuara bıraktığını?
İşte o yüzden ben size bu
Tamam boş ver oğlum, sen fuara bıraktığını...
olayla ilgili söylüyorum ki
Hı. Fuara bıraktığına inanıyor musun?
Evet ya da hayır.
ya bıraktığını şimdi şöyle de söyleyeyim, benim ne çıkacak ağzımdan ben.
Bak sana düşünceni, yorumunu soruyoruz. Sen bıraktı dersen bıraktı olmayacak.
Babasını incitmek istemiyor.
Bırakmadı dersen bırakmadı olmayacak. Sen de bu konunun ana karakterlerinden kayıp olarak aradığımız kişinin abisisin ya. Sana fikrini soruyoruz. Benden önce sana sorulacak. Sence baban fuara bıraktı mı bırakmadı mı? Müge Hanım bunu soruyor. Senin fikrini, buna cevap vermek gerçeği değiştirmeyecek. Merak ediyoruz. Sence bıraktı mı bırakmadı mı?
Bak çocuğun stresten her yeri yara olmuş.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.